Allah Müddessir suresinin on dokuz rakamına dikkat çekerek onun üzerinde on dokuz vardır buyurmaktadır. Harflerin mucizevi bir şekilde sıralanışına dikkat edildiğinde Kur'an'ın Allah katından gelen bir kitap olduğu gerçeği bir kez daha ortaya konmaktadır. Şimdi Kur'an'daki bu konuyla ilgili bazı örneklere bakmadan önce inşallah günümüz biliminin bildiği olayları burada sırayla gözler önüne sereceğim. Böylelikle Kur'an'ın ilahi mesaj olduğunu kanıtlamaya da devam edeceğim. Kur'an'ın ilk vahyedilen ayetleri doksan altıncı surenin ilk beş ayetidir. Bu ayetlerin toplam kelime sayısı da on dokuzdur. Vahyedilen ilk sure Alak suresi on dokuz ayete sahiptir ve iki yüz seksen beş yapar, on dokuzun on beş katı harf içerir. Son vahyedilen sure olan Nasır toplam on dokuz kelimeden oluşur. Kur'an'da yüz on dört besmele bulunur. Bu da on dokuzun altıncı katıdır. Kur'an'da yüz on üç sure besmele ile başlar. Başında besmele bulunmayan tek sure dokuz numaralı Tevbe suresidir. Kur'an'da sadece Neml suresinde iki besmele bulunmaktadır. Bu besmelelerden biri surenin başında, diğeri ise otuzuncu ayette yer alır. Besmele ile başlama, başlamayan Tevbe suresinden itibaren saymaya başlanıldığında Neml suresinin on dokuzuncu sırada yer aldığı görülecektir. Rahman kelimesi ise Kur'an'da elli yedi defa geçmektedir. Bu da on dokuzun üç katıdır. Kur'an'da bahsi geçen otuz farklı rakam vardır. Kur'an'da geçen tüm bu sayılar, tekrarlar dikkate alınmadan toplandığında çıkan sayı yüz altmış iki bin yüz kırk altıdır. Bu da on dokuzun sekiz bin beş yüz otuz dört katıdır. Kaf harfi ile başlayan ellinci surede ve elli yedide on dokuz çarpı üç adet kaf harfi vardır. Yani üç katıdır. Başında kaf harfi bulunan kırk ikinci surede yine elli yedi yani on dokuzun üçüncü katı adet kaf harfi bulunur. Yasin harfleri Yasin suresinin başında bulunmaktadır. Sin harfi Yasin suresinde kırk sekiz defa geçmekteyken Ya harfi iki yüz otuz yedi defa geçmektedir. Bu iki harfin toplamı iki yüz seksen beş yani on dokuzun on beş katıdır. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad başlangıç harfleri tek bir surede on dokuzuncu surede geçmektedir. Kaf harfi bu surede yüz otuz yedi, H harfi yüz yetmiş beş, Ya harfi de üç yüz kırk üç defa, Ayn harfi yüz on yedi defa, Sad harfi yirmi altı defa geçmektedir. beş harfin toplam olarak geçtiği yerlerin sayısı da yine on dokuzun kırk ikinci katıdır.
Bu örnekler Kur'an'daki on dokuz sayısı hakkında sadece kısa bir özettir. Bu örnekler arttırılabilir. Sadece bu kısa özet bile Kur'an'daki kelimelerin ve harflerin seçimini bir insan eliyle yapılamayacağı ve Yüce Allah'ın sözleri olduğunu inananlara göstermeye yeterlidir. Bir dahaki sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.